Türk futbolundaki gidişat kötü. Düzeltmemiz gerekirken daha da kötüye gidiyor. Şimdi biliyorsunuz FETÖ'lü ülkemiz her alanda, her yerde, her cephede mücadele ediyor. Ama hala içeride FETÖ mensubu üyeler var ve işlerini bir şekilde yürütüyorlar. Ama bu ülkeyi koruyanlar, bu ülke için canını başını takan insanlar, mücadele edenler, vatanımızın birliğimizi, beraberliğimizi korumaya çalışan insanlar hala hak ettikleri yere gelemiyorlar. Çünkü bu büyük örgütü maalesef tam bir temizleme organizasyonuna giremedik. Futbol. Futbolun içinde ben inanamıyorum. Şu anda inanamıyorum yani. FETÖ'nün hala futbolun içinde olduğunu biliyorum. Var. Var. Bunlar ne zaman temizlenecek? Birçok FETÖ mensubu ya da FETÖ ile görüşen ya da bu işlerin içinde olan insanlar şu anda futbolun bir yerlerinde görevdeler hala. Hala görevdeler ve iş yapıyor onlar. Hala transferler yapılıyor, onlar oluyor, bunlar oluyor, bir yerlere geliyor. Herkes bir yerlerde dönüp duruyor. Peki bu FETÖ'ye karşı mücadele veren insanlar neden futbolun içinde hala değiller arkadaş? E nasıl temizleyeceğiz bunu böyle biz? Böyle olur mu?